Tekirdağ'da yüz birinci yılında İstiklal Marşı'nın kabulü düzenlenen etkinlikle kutlandı.
Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü düzenlendi. Etkinlikte resim, kompozisyon ve İstiklal Marşı'nı güzel okuma kategorilerinde dereceye giren öğrencilere Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım ve protokol üyeleri tarafından hediyeleri verildi. Programa Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım, İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Enes Kaplan, Garnizon Komutanı Şahin Yenilmez, Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin, Süleymanpaşa Kaymakamı Harun Kaya, İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, kurum müdürleri ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Mehmet Akif Ersoy'un hayatı, edebi kişiliği, İstiklal Marşı'nın hazırlanışı ve ortaya çıkışı ile ilgili bilgiler verildi. İstiklal Marşı'nı güzel okuma dalında dereceye giren öğrencilerin İstiklal Marşı'nı seslendirmesini salondakiler ayakta alkışladı. İstiklal Marşı'nın son kıtası salondakiler tarafından hep birlikte okundu. Öğrenciler tarafından İstiklal Marşı'nın ortaya çıkışı ile ilgili tiyatro gösterisi ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından hazırlanan Mehmet Akif Ersoy'un kabrinin ziyaretinin videosunun gösterimi yapıldı.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış?
Cenaze namazından sonra şu anda bulunduğumuz yerde Edirne Kapı'da son yolculuğuna uğurlanıyor. Ee, Allah rahmet eylesin. Ee, devletimiz için, milletimiz için, dinimiz için yaptıkları hiçbir zaman unutulmayacaktır. Ruhu şad olsun.